Herkese selamlar millet. Ben Laz. Bugün ikinci sezon başladı. Yeni etkinlikler geldi. Biraz da bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen bir intromuz gelsin, ardından devam edelim. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bugün e, ikinci sezon başlayalı bir iki üç gün oldu. E, bunun için şöyle göstereyim. Ha, bu arada e, arkadaşlar bir Covid on dokuz şüphesi atlatıyorum. Bilmiyorum belki var mı yok mu ama bir test yaptırdık. Umarım yoktur. Ee, birkaç gündür de video gelmiyordu. Asıl sebebi bu. Bayağı bir rahatsızım. Ee, dediğim gibi inşallah bunu telafi edeceğim birkaç günde. Evet, e, hemen sezon biletine dönelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <coughs> kusura bakmayın. Ee, şöyle bir sezon bileti var. Bu yani bildiğiniz işte P U B G'deki Royal Pass'lar gibi, işte R P'ler falan ya da e, Rangers'taki permitler gibi falan farklı bir sistem. Ama otuz beş seviyeye kadar var arkadaşlar şimdilik. Bence ideal, yeterli. Ee, başlangıç olarak size hemen iki tane şapka kostümü veriyor. Şunu şöyle göstereyim. İşte bu kostüm falan tamamlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üst kısımda almadığınız zaman üst kısımda şu sibermatik mi ne bir şey var. Ha, sibernetik. Bu kostüm var ama arkadaşlar bu kostümde sadece belli bir seviyeye kadar gelebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum. Permiti almadığınız zaman beş seviyeye falan kadar gelebiliyorsunuz. Daha sonrasında size herhangi bir, e, imkan vermiyor. Yani almasanız dahi bu yukarıdaki kısımdan alabiliyorsunuz ama bazılarını alabiliyorsunuz. Hepsini alamıyorsunuz. Hepsini almanız için e, bu hangisiydi ya? Ha, bu değil. yirmi iki T L'lik bir paket var. Bir de kırk dört var arkadaşlar. Ya ben kırk dörtten aldım zaten. Direkt yirmi bir seviyeye atıyor. Ondan sonra da pek bir şey kalmıyor. otuz beş seviye zaten. Ee, şurada hemen sezon bileti hakkında diyor arkadaşlar. Oraya information'a tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar e, burada mesela şartlarını anlatmış. Demiş ki mesela ayın, yani Nisan'ın dokuzuyla Mayıs'ın ikisi arasında sürüyormuş. Ee, arkadaşlar her sezon leveli var demişler. Bu levele ulaşmak için benzersiz ödüllerinin kilidini açar. X P kazanmak aşağıdakiler gibidir falan diyor. Ee, sezon X P günlük limite sahiptir diyor. Şimdi siz buradaki görevleri yapıyorsunuz ama bunun da belli bir limiti var arkadaşlar. Yani fazlasını alamıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Demiş ki Violent Vadisi'nde bir P V P savaşı kazan beş yüz otuz T P demiş. İşte her bölgede demiş bir P V P savaşı kazan beş yüz kırk, beş yüz elli, beş yüz altmış falan çıkıyor bölgenin, e, yüksek seviyesine göre. Demiş ki e, Klan turnuvası falan filan, onu kazan bunu kazan demiş. Arkadaşlar hikaye modunda da e, yüz yirmi T P falan veriyor. Yıldız görevlerinde var. Normal görev, normal ekipman yükselttiğinizde var. Nadir ekipman yükselttiğinizde var. Ekipmanını yükselttiğinizde bile var arkadaşlar. Kart geliştirdiğinizde falan. Bunlar e, kolay şeyler ama dediğim gibi bunun bir sınırı var. Yani ben hepsini yapayım, direkt otuz beşi çekeyim, yok. Bir de arkadaşlar yeni çok güzel bir etkinlik geldi. Bunda da X P kasmak için, yani X P kasmaya çalışan arkadaşlar buralardan e, yararlanabilir. Hemen e, burada paylaşmışlar mı? Bakalım. Burada paylaşmamışlar arkadaşlar. O zaman ben hemen kısaca size anlatayım. Arkadaşlar dün başladı etkinlik. Yani on bir sıfır dört iki bin yirmi birde ve on dört sıfır dört iki bin yirmi bire kadar ya da on üçte olabilir arkadaşlar. Tam net bir şey diyemeyeceğim. Ee, saat yirmi bir ile on iki arasında çarpı iki, yani iki katı X P bonusu var arkadaşlar. Bu P V P arenalarda ya da hikaye modunda işinize yarayacaktır. Ya arkadaşlar o kadar hastayım ki emin olun telefonu elime dahi almıyorum. Ekran öyle olduğu gibi duruyor masanın üstünde. Ee, bak ekran bile kapanıyor ya. <laughs> Neyse, e, dediğim gibi iki katı X P var. Bu da arkadaşlar X P kasmak isteyenlere, tabii ki bu hepimiz için önemli. Ee, güzel bir yani etkinlik. Bundan da faydalanabilirsiniz. Bu arada oyunun Instagram ve Facebook sayfasını, e, açıklama kısmında bırakacağım arkadaşlar. Buradan da, e, dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Buradan da takip edebilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi, e, oyunun kendi resmi sayfalarından iletebilirsiniz. Ki cevap veriyorlar. Asla cevap vermemezlik yapmıyorlar. Bir de, e, çok sorulanları, yani bana sorulanları ben düşünüyorum da, oyun, diyelim oyunun giriş ekranını açtık arkadaşlar. Giriş ekranından sonra ya şey demişsiniz, e, oyunda bir siyah ekran çıkıyor. Oyun hemen gelmiyor. Arkadaşlar o bende de oluyor. Bunun nedenini ne bilmiyorum. Ama bir iki saniye çok kısa bir süre siyah bir ekran geliyor. Ama hemen gidiyor arkadaşlar. Yani buna takılmayın. Sonuçta oyun açılıyor mu? Açılıyor. Yani hemen açılması gerek yok. Böyle hemen kasmayın yani. Ee, başka arkadaşlar. Ha, şunu da söyleyeyim. Onu da ben Instagram sayfasında gördüm. Soran olmuş. Bu yeni başlayanlarda, e, şey var. Ödüller var.
Şu şey ödülleri. Referans ödülleri. Şimdi arkadaşlar ben bu referans nereden alıyorum? Hemen onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar şuradan menüye geliyoruz. üç çizgiye. Ayarlar diyoruz. Burada ayarlarda hesap şey kullanıcı bilgisi var. Buna tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir e, referans kodu var. Şimdi siz bunu alıp kopyalayacaksınız ya da arkadaşınıza vereceksiniz artık kim başladıysa. Ama bunun da belli bir süresi vardı galiba. Bunu alacaksınız. beş kişiye gönderebilirsiniz. beş yüz elmas artı beş tane de güzel kart sandığı sizin olacak. Bunu da söyleyeyim. Ee, bu arada arkadaşlar ilerleyen zamanlarda canlı yayında şunu yapacağız. Onu da söyleyeyim. Şu özel maçlardan özel bir maç kuracağım. Canlı yayında yaklaşık bir yirmi kişiyle falan maç yaparız. Beni yenen arkadaşlara da e, dediğim gibi dört yüz elmas falan vereceğim her yenene. E, beni yendiği takdirde dört yüz elmas falan göndereceğim hesabına. E, bunu da söyleyeyim. Tabi bu ilerleyen günlerde ben yine haberini vereceğim arkadaşlar. E, hazır gelmişken şurada ben kendi bir kartım vardı. doksan üç bin altın kasmışım. Bunu yükselteceğim. Güzel. Bakın X P almış olmam lazım. Neyse almamışım. Evet arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Oyunun zaten fazla detaylı bir kısmı yok. Yine etkinlikler ve vesaire başka bir şeyler gelirse bilgilendiririm arkadaşlar sizi. E, bu arada Solo Türk klanına katıldım. E, orada daha en azından biraz ortama dönük bir şeyler var. Pek aktif bir yani klan bulamadım oyunda. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu hikaye görevlerini falan unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa oyundan, yani oyunun resmi Instagram ve Facebook sayfasından sorular sorabilirsiniz. Ya da bu yorumlarda bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bunları yapın yani, artık söylemiyorum. Ee, <laughs> dediğim gibi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler dilerim.